Evet, iyi akşamlar Kubilay Bey.
İyi akşamlar. Nasılsınız Akif Bey? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi, özledik sizleri.
Vallahi görüşemiyoruz. Uzun zamandır bir dizi temposundaydınız.
Evet, evet.
Sonrasında bir tatil yaptın galiba.
Vallahi işte Çukur, hemen ardından Cam Tavanlar oldu. Beraber, hep beraber güzel işler yaptık beraber. 8 bölüm devam etti. 8 bölüm sonrasında tekrar tatile döndük. Şimdi işte bir sanırım 2-3 ay dinlenirim diye düşünüyorum. Ondan sonra bir herhalde heyecanlandığım birkaç proje var bakalım. Zamanla inşallah onlar olur.
Çukur dizisindeydin. Daha dizideyken proje anlaşıldı. Başrol olarak diziye başladın.
Evet.
Çok güzel bir ivme kazandın. Bu neler hissettiriyor sana?
Ya ivmeden ziyade tecrübe çok güzeldi. Hep birlikte bir işin altından kalkmaya çalışmak, hep birlikte paylaşmak çok güzeldi. Çukur'da da aynı şekildeydi. Vatanım Sensin'de de öyleydi. Hep böyle gidiyor şimdilik. Umarım hep böyle projelerde olurum. Yani huzurlu çalışacağım projelerde olurum hep. Şimdilik çok güzel gidiyor şimdi her şey şu anda.
Evet, bugün de çok özel bir gece. Bunu bir düşünün.
Evet,
Hayvan hakları ile ilgili sosyal sorumluluk projesi gibi bir şey diyebiliriz.
evet.
Siz de burada rol alıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Ya böyle projelerde bulunmak çok güzel oluyor bizim için de. Pardon. Yani bir şeylere dokunabilmek, bir şeylere yararlı olabilmek çok güzel bir şey. O yüzden böyle projelerin içinde olmak bizi de çok mutlu ediyor. Onun dışında Onur Ünlü'nün, Ahmet Mümtaz Taylan'ın karşısında oynamak, onlarla birlikte bir şey yapmak benim için çok eğlenceliydi. Onun dışında hayvanların sahiplenip ondan sonra sokağa terk edilmeleri, terk edilmelerini konu alan bir iş yapıyoruz aslında. Onun dışında tabii birçok hayvan haklarına olan ihlali konu alıyoruz. Böyle işlerin içinde bulunmak da vallahi bizi çok mutlu ediyor o yüzden.
Peki hayvanlar demişken sizin bildiğim kadarıyla iki köpeğiniz mi vardı?
Yo, bir köpek iki kedi.
Ha, bir köpek iki kedi besliyorsunuz.
Evet, evet.
Nasıl hayvan beslemek peki?
Ya ben çok seviyorum onlarla olmayı. Bir yerden sonra zaten bizim onlara ihtiyacımız daha fazla oluyor onların bize ihtiyacından. Hayvanlarla olmak çok güzel bir şey ya. Yani insanların sizi anlamadığı yerde hayvanlar anlayabiliyor gerçekten. Tuhaf oluyor bazen.
Peki son olarak tatil planları yapıldı mı? Çıkacak mısın? Yurt içi yurt dışı düşünüyor musun?
Ya yurt içi annemlerin yanına bir giderim ilk başta. Sonrasında bakacağız. Doğaçlama gerçekleşecek diye <laughs> düşünüyorum bakalım.
Peki hayırlısı olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz size.
Eyvallah. Sık sık görüşürüz inşallah. Kolay gelsin.
İnşallah görüşürüz.
Teşekkür ederiz.